Ümmiden Çıkan Nur. Karanlık çöle bir nur indi. Nurdan aydınlandı tüm dünya. Yaşananlar ilim içindi, çölü kaplarken yeşil vaha. Hem öksüzdü hem de ümmiydi, doğruluktan yana emindi. O en güvenilir kişiydi, adı Muhammedül Emin'di. Dünya bir altın çağa döndü, 1000 yıllık yanan ateş söndü. Zaman ki o ne büyük gündü, hasretle beklenen an geldi. Oku dedi Cebrail bunu, örtünden çıkıp da bir uyan, Rabbinden sana büyük sunu, inansın buna her okuyan. O ümmiyken peygamber oldu, yaratılan şerefli kuldu, İlmin içinde cehl kayboldu, İnsan kendini böyle buldu. O ümmi kişiden çıkan nur, hem aydınlatır hem de korur. İnananlara yüce onur, Kur'an ki herkes onu okur.